Hepinize merhaba Juan ailesi, ben Kürşat. Karşınıza uzun zaman sonra bir vlog videosu ile çıkıyorum. Günlük hayatımda neler yapıyorum ve bir YouTube videosunun arka planını sizlere göstermek için bir vlog çekiyorum. Ne taraftan gideceğimizi bilmiyorum Ayhan, bana sorma. Şimdi arkadaşlar YouTube videosu öncesinde böyle birkaç tane abur cubur içecek bir şeyler falan alalım dedik. Ondan dolayı Ayhan'la beraber bakkala gidiyoruz. Gidip bakkaldan abur cubur bir şeyler alıp ondan sonra YouTube videosu için devam edeceğiz. Beklemede kalın. Bu arada şunu söylemek çok istiyorum ki vlog videoları çekmeyi de çok özlemişim. Bir de gerçekten ben hala o üst kısma bakıyorum, buraya bakmam lazım. Arkadaşlar şimdi elimde bir tane Ozmo'nun bilmem bir şeyi var. Ah. Az kalsın düşürdüm ha. Kur'an çarpsın az kalsın düşürüyordum. 10 numara ama yemeyin. Çünkü çikolata zararlıdır. Arkadaşlar bakın burada çok fazla. Fazla fazla. Aa, sakin ol bir. Bir sakin ol babacım. Tamam dur. Oy. Abi birbirine saldırıyorlar. Saldır saldır, onun gözünü çıkart.
Yani böyle arabada bir uyumaya çalıştım ama yemiyor arabada.
Gel Daisy. Arkadaşlar bu köpek inanmazsınız ama 14 yaşında. Köpek yaşıyla 90 yaşına falan denk geliyor. Gözünde katarak var. Bir de sarı hastası. Ama bizim canımızın ciğeri. Öpüyoruz seni Daisy kocaman. Çak. Arkadaşlar şimdi videonun çekileceği alana doğru geldik. Buğra abinin evinin oradayız, bahçesinde. Çok güzel bir şekilde bir denge challenge gibi bir oyun varmış. Bunu yapacağız. Barış abi bekliyoruz. Barış abi malzemeleri getirecek. Getirdiği zaman da size böyle yakından gösteririm. Hem de bir yandan da YouTube videosunun arka planını izlemiş olacaksınız. Umarım bu videoyu izlerken de sıkılmazsınız. Bu kadar.
Bu böyle dururken en babasına da şu an mesela bir tane dumbbell verdim mi olay biter. Düz vermen lazım. Emin dumbbell ver bakayım.
Denge tahtası geldi. Çok garip bir denge tahtası. Bunun üstünde durmak da ayrı bir meziyet.
Al bakayım. Ver bakayım.
Evet, bir tane de şimdi şey aldı.
Aa, bak şimdi.
Öyle değil ama. Sağ elinde farklı ağırlık, sol elinde farklı ağırlık.
Ha bunu ihtimaller dahilinde değil.
Ben bu videoda oynamıyorum hayatım.
Ama izle bakayım abi.
Hayır.
Oh shit man.
Hayır. Hayır. Gitti gitti onu düşündü.
Çok zor abi.
Çok zor, çok. Ama yapacağız. Arkadaşlar şimdi denge tahtasında birkaç deneme yapıyoruz. Cezalar belirleniyor ve cezaları biz bilmiyoruz. Abiler gitti cezalar belirlemiyor ama bir de denge tahtasında durmaya çalışıyoruz da bu imkansız ya. Denge tahtasında dururken bir yandan
Allah bingo.
bu kadar oluyor ama daha fazlası olmuyor. Yani bunun üstüne dumbbell falan filan verdiler. Dumbbell'la işte elimde ağırlık falan taşıyacakmışız. Çok zor bir oyun. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu da önümüzdeki hafta falan yayınlar büyük ihtimal. Evet, cezalarımız geldi.
Kanka bu ne ya?
Cezalarımızdan bahseder misin Tarık?
Kanka vallahi kusturan itemler.
Nasıl yani?
He bunlar net kusturur yani. Kusturmama ihtimali yok.
Ne var ki burada? Burada ne var?
Kanka sen ne diyorsun ya?
Oo, bir saniye, bir saniye. Çok özür dileriz. Ayhan Bey ne yapıyorsunuz acaba?
Spor keyfi.
Ha, güzel.
Ya sen sadece şuna gelsene. Bu ne oğlum?
Kemik suyu kötü, çok mu kötü?
<laughs> Kanka ben bundan neler çektim ya. Bu var ya hiç iyi değil yani. Hiç iç açıcı değil yani, anladın mı?
Bir tane burada kedi mamamız var.
Oğlum kediye aldı onu.
Bu arada kemik suyunu Ümit de içiyordu kanka.
Ha, onu biz yemiyoruz.
Kediye kediye.
Siz yiyorsunuz.
Nasiplensin yavrucaklar.
Biz yiyoruz büyük ihtimal. Kemik suyumuz var. Sardalya.
Siz lazutlara bir sardalya aldım.
Evet, güzel. Ay, tarçın en kötüsü bu arada. Tarçın çok kötü.
Tarçın bu arada kemik suyunun içinde olacak.
Ay. Bir tane de tuz var. Bence cezalar gayet güzel.
Bir saniye, bu tuzu herhalde baklavaya falan mı abi?
Eğlenceli bir video olacak.
Kusmuk yani bu. Bu bildiğin kustuğunu içiyorsun.
Benim midemi daha da bulandır ama.
Net söylüyorum vallahi kustuğunu içiyorsun.
Tamam mı? Daha da bulandır çünkü tam bulanmadı böyle midem.
Gerçekten kustuğunu içiyorsun ya. Bu, onu aç bir koklasana.
Aç bakayım bir.
Hadi yiyorsa açayım da kokla. Bak şimdi bak.
Aç bakayım, koklayacağım.
Abi kraliyeti gelsin koklasın ya.
Önce sen kokluyorsun, sonra ben.
Ben abi benim koklama lüksüm yok.
İlk sen sonra ben. İlk sen vallahi sonra ben. Hadi gel.
Şuna bak, şuna bak.
Ay, bir kokla bakayım. <laughs> Ben var ya seyret.
Kapağı açıp ayağına koklatsana bunu.
Olimpiyatlara katılmazsam bunun üzerinde hiçbir şey bilmiyorum. En iyisini yapacağım.
Ayağına kokla.
Bu arada cezalar gerçekten çok kötü. Mide bulandırıcı bir hali vaziyeti var.
Hayır onu içmeyiz oğlum.
İçindekine bak.
Şunu yesene, şunu yesene Emir. Şunu dil atsana.
Iy, bir koklasana Emir, ne kokuyor?
Atsana şunu oğlum, paspasçısın sen, ne olacak?
Ayağın kokuyor, ne kokuyor?
Sirke kokuyor.
O zaman yok.
Tek bir yorum yapsana.
Ne oldu?
Güzeldi.
Ne oldu? Ne oldu? Allah'a bak. Allah'a bak. Yut oğlum lan.
Hadi bakalım. 3.
Yala lan, bir yala, bir dil at.
Oğlum kötü değil lan. Kötü mü delikanlı ol.
Yağ tabakası.
Yemin etsene.
Aa, biri konuşurken dilime tükürdün, ağzıma çıktı.
Arkadaşlar bu arada diğer cezayı hazırlamak için ufak bir ara verdik. Bu sırada elimde şöyle bir sardunya var. Burada da çok fazla kedi var. Videomuz bittiği zaman kedileri besleyeceğiz. Unutmayın. Hatırlatın bana.
Kürşat peki şuraya bak.
Berbat.
Berbat mı? Ayhan biraz yalan söylüyor gibisin.
Kanka berbat. Vallahi berbat.
Kürşat.
Bildiğin yağ tabakası.
Çünkü biz kedi değiliz belki de ondan dolayı.
Yağ tabakası.
Arkadaşlar son cezamız hazır. Kendisi bir kemik suyuydu. İçerisine tarçın yedi ve kokusuna bakmak istiyorum. Gerçek samimiyetimle söyleyeceğim. Tarık, sadece tarçın kokuyor. İnan.
Dostum kokmuyor.
İnan. Sadece tarçın.
Bak tarçın kokuyor eyvallah da kanka bak onu
Sadece tarçın. Sadece tarçın kokuyor. Bence abartılacak kadar değildir.
içtin mi görürsün, tamam mı? İçtin mi görürsün gerçekten kanka içinde.
İnşallah, inşallah ayağını içerisi dostlar.
Kanka bak ben sana bir şey diyeyim mi? Ben zaten bütün gücümü kullanacağım. Bütün özel yeteneklerimi kullanacağım bu oyunda.
Tamam.
Kafamda ekmek kırmamız lazım.
Gerçekten.
Ayağına bak, antrenman yapıyor orada.
Vallahi yeminimi bozacağım.
Ayhan'a bakın, gizli gizli durmaya çalışıyor Ayhan. Arkadaşlar Ayhan son oyunda yenilmemek için elinden geleni yapıyor ama loser.
Yine yakalandık ya. Yine yakalandık.
Ne oldu ya?
Bana ver bana.
Saçlarımı yolacağım.
Dur. Derdini anlat. Neden?
Şunun dökülüşünü çek, şunun dökülüşünü çek hemen.
Ağlayacağım şimdi.
Hemen bardağa gidiyoruz. Evet, son ceza geliyor. Ay!
Abi, abi.
Abi.
Ne ufacık? Bu ufacık falan değil. Bu gerçekten şat atılacak. Tarık'a da bir. Evet. Tarık ve Ayhan'ın. Söyledin. Sözünün eri ol. Bana gerçekten sözünün eri bir adam olarak.
Bak baba.
İnsanlar seni, baban seni dürüst, samimi ve gerçekçi bir adam olarak biliyor.
Kanka bak yemin ediyorum şu an bak valla şunu error vereceğim bak yapma.
Kabul et. Yemin ederim. Error vermezsin.
Hani kanka.
Hadi gel. Gel.
Öyle bir şey yok baba.
Gel gel Tarık gel hadi gel.
Lan 25.
Teşekkür ederim. Bu arada bana hatırlatın demiştim. Hatırlattığınız için. Şimdi gidip kedi arayalım buralarda. Buralarda kedi var mı? Pis, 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 pis.
3 tane var orada.
Aha 3 tane var. Abi nereye koyayım bunu? Nerede yerler? Gel. Pis, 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 pis. Hadi size mama vereceğim. Gelin. Bir de arkadaşlar elimizde sardalya var. Sardalyayı da şu kediye vereceğim. Bu birazcık böyle isyankar bir kedi. Bana az önce hırladı. O kral gibi ona sardalya vereceğim. Bu arada bunları da arkadaşlar herhangi bir marketten 3-4-5 lira karşılığında alabilirsiniz. Aldığınız 3-4 lirası fakir etmez ama bir kediyi çok fazla mutlu edebilir. Haberiniz olsun. Sardalyayı da koydum. Umarım artık tadını çıkartırlar. Şu anlık vlogla alakalı burada çekebileceklerim bu kadar. Dışarı çıktığımda tekrardan devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Ama burada değil. Az önce bir YouTube videosunu daha bitirdik. Artık evlere dağılmak için yollara çıktık. Şimdi arkadaşlar bir yere gideceğiz. Bir yerde yemek yiyebilirsek yiyeceğiz. Yiyemezsek Ümraniye'ye gittim yani. Evimin oralara gittiğimde oralarda bir yerde yemek yiyeceğim. Tekrardan oralarda kamerayı açarım. Yanımda şu an çok fazla araba geçiyor. Bundan dolayı ses oluyorsa hepsinden özür diliyorum. Durumlar böyle. Arkada da Ayhan, Emir ve Tarık var. Çok güzel oldu ya video. Bu arada gerçekten keyifli ve izlemesi çok 10 numara bir video oldu gibi hissettiriyor bana. Umarım her şey yolunda bir güzel gider. Neyse arkadaşlar, ben yemek yerken tekrardan açacağım. Evet, yemek yemeye geldik ve bugün burada İskender yiyeceğim. Bursa İskender. Bursa beni iyi bilir. Bursalılar beni iyi bilir. Şimdi oturup yemek yiyeceğiz. Görüşürüz.
Biz fark etmeyiz de sen anlarsın.
Bir dakika dursana.
Ne çek kanka?
Ya hayır ya.
Çek kanka.
Bak bak, Allah'ını severseniz. Tam uzak dur.
Kanka bak bak. Bak şimdi arkadaşlar.
Bak heh. Tamam.
Şimdi bak, bu et dönerle bu köfte bir mi?
Bakayım bir.
Bir mi kanka?
Bir de bak ona bak, bir de yanındakine bak. Bak yanındakine bak. Terbiyesiz. Bu senin yaptığın hoş bir şey değil, tamam mı? Hırsız maymun.
Günah mı?
Hırsız maymun.
Hırsız maymun sensin
Tam köftemi
Hırsız maymun.
şempen papi.
Tam köftemi ver, ben bıraktım etimi.
Şempen papu. Hayır, ev köfteyi ben aldım, bak şimdi dalgana.
Yok, köfte çok büyük, ver, köfte olmaz. O zaman ben iki tane üç tane alırım bundan.
Tamam al hadi al. Al köfteni al.
Arkadaşlar şimdi buraya kadar geldi.
Hadi eyvallah.
Buraya kadar geldi. YouTube videosu çekti. YouTube videosu bitti. Taksi çağırdık gelmedi. Trafik var diye dedik ki bir yemek yiyelim. Bu yemeği yediysek de şimdi bu yemeği ödemenin hakkı kimdir? Ben diyorum ki Kürşat. O yüzden Kürşat hesabı bir ödesin mi? Kürşat bir hesabı öder misin ya sen?
Al. Bak ödedim. Nasıl? Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Buradan da çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Ümraniye'ye. Artık kendi mahallemize, özümüze dönebiliriz. Gidelim. Orada çocuklar varsa birazcık onları gösteririm. Ondan sonra da eve geçerim. Evde de birazcık LOL falan oynarız. Evimi, bilgisayarımı falan da gösteririm sizlere. Sonrasında da zaten vlogu kapatırım. Umarım hala izliyorken sıkılmıyorsunuzdur. Çünkü ben vlog çekmeyi çok seviyorum ve sizler de eğer vlog tarzı videoları seviyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ben buna göre daha fazla vlog çekeceğim. Daha fazla ortam gezip daha fazla şeylerle tanıştıracağım sizleri. Haberiniz olsun. Şimdiden öpüyorum sizleri. O kadar. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik AVM'de. Ondan sonra taksiye bindik. Ben takside uyuyakalmışım. Bir şekilde Ümraniye'ye geldik. Sıkıntı olmadı. Şimdi de arkadaşlar eve gidiyorum. Eve giderken Ümraniye'de bu saatlerde dışarıda hayatı hiçbir şekilde olmuyor. Onun için böyle dışarıyla alakalı bir şey de göstermeyeceğim. Ama eve gittiğim zaman evimi, odamı sizlere göstermek istiyorum. Bir de içine küçük birkaç tane sürpriz koyabilirim. Haberiniz olsun. İzlerken zaten görürsünüz. Eve geçtiğim zaman tekrardan kamerayı açacağım. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, eve geldim. Eve geldikten sonra yaptığım bazı şeyler var. Şimdi bazı şeyler dediğim mesela diş fırçalamak ve benzeri benzeri gibi. Ama ben bir tane şey ekstra kullanıyorum. Çünkü burun ameliyatı oldum biliyorsunuz. Burun ameliyatından sonra yüzüm fazla fazla yağlanıyor ve fazla yağlandığı için de çok değişik ve kötü bir görüntü ortaya çıkıyor aslına bakarsanız. Hem sivilcelenme, yani bununla beraber cart çurt, yani ekstra ekstra bir sürü durumlar. Önce yüzümü yıkıyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra zaten neler yaptım göreceksiniz. Yüzümü yıkadıktan sonra bunu bir tane böyle kozmetik şeyden aldım. Çok hoşuma gitti. Hep kadınlar mı yapacak böyle bakımı? Hiç erkekler böyle bakım falan yapamaz mı yani? Ben onu anlamadım. Bunu yüzüme şurada bir değişik markasını vermeden göstereyim. Değişik bir şey kullanıyorum. Yüz temizleyici, jel temizleyici diye. Bunu böyle suratıma masaj yapar gibi yapıyorum. Ben bu halime bir tane story atmak istiyorum. Bekleyin. Yüzümüzü güzelce yıkadık. Şimdi sıra dişte. Dişimizi de fırçalayıp artık günlük rutini bitiriyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şimdi aslına bakarsanız şey diyebilirsiniz işte ya vlogdan dolayı işte dişini fırçalıyor falan. Haklısınız. Ben yatarken fırçalıyorum da size yani gösteriş olsun. Hem de belki iyi örnek olurum. Dişini fırçalamayan falan varsa örnek olurum. Fırçalayın. Evet, yüzümüzü temizledik, dişimizi fırçaladık. Artık odama doğru geçebilirim. Odamı da size çok minik bir şekilde gösterdikten sonra kapatacağım. Ama odamı önce toplamam lazım, yoksa size rezil olurum. İzin verin, 2 dakika sonra hemen odamı gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, size yalan söylemeyeceğim. Odamı topladım. Çünkü odam çok dağınıktı ve sizlerin öyle görmesini istemiyordum. Bundan dolayı odamı toplayıp tekrardan vlog açtım. Hatta ve hatta ne yaptım biliyor musunuz? Onu da göstereyim size. Ben o kadar utanmıyorum sizden, o kadar alıştım size. Bakın buraya yeni çarşaf serdim ve pembe. Özür dilerim. Evet, pembe bir kadın rengi, kız rengi. Ama ben ne yaptım? Başka çarşaf kalmamıştı. Bundan dolayı onu koydum. Odamı size şöyle gösterecek olursam buramda kapı var. Kapıyı kapatıyorum. Odamın rengi sarı ve siyah renkte. Daha çok böyle gri yapmak istemiştik ama siyah oldu. Burada kıyafetlerim var direkt olarak. İşte Puma, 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 cart, curt falan. Gene burada da birkaç tane Pumalar var. Buraya geldiğimiz zaman burada bir tane, şükürler olsun ki bana dünyanın en güzel bağışladığı aile var. KJFC yani sizler, şükürler olsun. Şurada bir tane saatim var, böyle guguklu gibi sürekli olarak dönüyor. Bu kısımda bir tane L koltuğum var. Gördüğünüz üzere L koltuğumun dışında burada canlı yayınlarımı açtığım kısım var. O da şuradan bir ışık açıyorum. Işık üzerine kapı telefona takıp buradan canlı yayın yapıyorum. En son olarak size bir şey göstermek istiyorum. Sonra da vlogu kapatmak istiyorum. Biraz heyecanlı kalktım buradan. Anason nerede? Anason! Gel oğlum gel. Anason gel oğlum. Arkadaşlar bu da bizim evimizin üyesi Anason Bey. Oğlum pati salla. Pati salla. Merhabalar. Dur bekle, hadi videoyu beraber kapatalım, olmaz mı? Kapatmayalım mı? Babacığım öp babayı, öp babayı da görsünler. Neyse arkadaşlar, bir videomun bir vlogumun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün çok fazla bir şey yapamadım. Sadece YouTube videoları nasıl çekiliyor adlı böyle bir backstep midir nedir? Tam ben de bilmiyorum. Bu böyle şeyler birazcık yabancıyım. Arka kamerasını gösterdim. Umarım izlerken keyif almışsınız ve sıkılmamışsınızdır. Bu tarz vlogların çok daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bol bol belirtmeyi unutmayın. Size hepinizi çok seviyorum Juan ailesi. Bir sonraki vlogumda veyahut da videomda görüşmek üzere. Bay bay.